Şu an gördüğünüz tarım arazimiz geçen yıl başlattığımız mevsimlik tarım işçilerine yönelik geçen yıl başlattığımız ve ürün aldığımız alandayız. Bu yıl tekrar fide dikimine başladık. Fideler dikilecek burada. Yaklaşık on iki dönümlük bir alan. Sebze fideleri dikilecek, tohumlar atılacak, kavun karpuz dikimi yapılacak. İlk başlattığımız bu projemizin adı Doğduğum Yerde Doymak İstiyorum. Daha çok mevsimlik tarım işçilerinin göçünü engellemeye yönelik, başka illerde çalışmalarını engellemeye yönelik başlattığımız proje. Geçen yılda yine burada üç aileyi yerleştirdik. Ailelerin ilk etaptaki tüm girdilerini, tarımsal girdilerinin tümünü bizler karşıladık belediye olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak. Hasatta elde edilen ürün aileler kendi aralarında bölüştüler. Geçen yıl burada yapılan üretimde hasat da güzel gerçekleşti. Pazar sorunu da oluşmadı. Daha çok burada şu an gördüğünüz sitelerde ailelerin gelip buradan direkt ürünlerini toplamaları, almalarıyla herhangi bir sorun, pazar sıkıntısı da yaşamadık. Yerel Ekonomi Daire Başkanlığı'nca yapılacak pazarda insanların direkt organik ürünlere ulaşması için de bizler de buradaki ürünleri orada satışa sunacak insanlarımız. Bu da halkın, kentteki insanların bu ürünlere ulaşmasını daha kolay kılacaktır. Bu bizim üçüncü kent bostanımız. Bismil Ambar Köyü'nde var. Seyrantepe yolunda üçüncü kent bostanımız oldu, üç yüz dönümlük. Fakat bu yıl sizler de biliyorsunuz ki Sur'da yaşanan olaylardan kaynaklı Bu çalışmamız iki yönlü ele alınabilir. Burada gördüğünüz aileler daha çok mevsimlik tarım işçileri ve bu yıl içinde Sur'da gerçekleşen olaylardan kaynaklı tekrar göç yaşayan insanlardır.
Ama hani çok güzeldi. En azından kendi memleketimizdeydik. Kendi mesela yurdumuza kaldık. Evimize gidip gelebiliyorduk. Ee, biz Sakarya'ya gittik. Kocaeli Sakarya'ya. Orası zaten çok kötüydü. Yok, daha gitmiyorum. Hayata da gitmem zaten. Ee, buradaki bostan hani herkese de bunu tavsiye ederim. Çok güzel yani bir şey. Kendin ekiyorsun, kendin mesela topluyorsun. Hani biliyorsun ki organiktir de. Hani kendin de yiyebiliyorsun, halka da sunabiliyorsun bunu. Biz memnunuz inşallah. Bu proje her yerde de sunulur inşallah.